Merhabalar. Abi gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Merhabalar. Ülkenin gidişatından mı bahsediyoruz? Yani ülkenin gidişatını çok iyi görmüyorum. Her şey ayan beyan ortada. Yani liyakat sorunu var ülkede çok büyük bir şekilde. Ve yani ortada her şey aslına bakarsanız. Yani paramızın değersizleşmesinden, piyasadaki durumdan şu anda asıl önemli olan nokta şu, onu belirteyim. Ben sanayide çalışıyorum. Bir yerde de sanayiciyim. Son zamanlarda özellikle ihracatçıların üzerine de çok gelinmeye başlandı. Çünkü hani Çin modelini uygulayacaktık. Paramızı değersizleştirip daha çok ihracat yapacaktık. Ama burada ihracatçıya destek çıkmak gerekirken tam tersi bir olay oldu. Özellikle son yıllarda örneğin döviz 3 kat 4 kat artarken elektrik faturaları, doğalgaz faturaları sanayiye verilen
Girdi maliyetlerini artırıyor.
girdi maliyetleri 8 kat 10 kat arttı. Bu da sanayiciyi zor durumda bıraktı. Eleman çıkartmalar başladı. Herkes minimum adam maksimum iş prensibiyle yürümeye başladı. Bu konuda mesela işte sanayiciyi de eleştirecek fazla bir nokta bulamıyorum. Bu da gitgide ülkede şeyi getirmeye başladı. Artık kapanmalar duyulmaya başlanacak. Özellikle şu anda zaten krediye ulaşım da kesilmiş durumda. Birçok esnaf da zor durumda. Piyasa durgun. Görülüyor bu da. O yüzden gidişatı çok şey bulmuyorum. Yani benim üzüldüğüm nokta ise yani bu durumdayken bile halen büyük ihalelerde devletin bazılarını hala da kolladığını görüyorum. Bu üzüyor. Yani bu haberleri görüyoruz. Yani resmi gazetede yayınlanıyor. Resmi gazeteyi takip etmeyi bilen bir vatandaş açıp her şeyi ayan beyan görebilir kendisi oradan. Ama maalesef kimse de merak etmiyor, okumuyor.
Peki o zaman Haziran ayı ihracatında bir artış var. Bu nasıl gerçekleşti?
Haziran ayı ihracatındaki artış rakamsal olarak verilere aldanmayın. Dünya çapında da bir enflasyon var. Dolarda da bir enflasyon var. Şimdi şöyle söylüyorlar. Birincisi söyleyeyim, gıda ihracatı girdi işin içine. Gıda bazlı ihracat girdi. Çünkü Haziran ayı itibariyle birçok işte bizim yine de bir tarım ülkesiyiz. Yani her ne kadar tarımda da yanlışlıklar izlesek de tarım ülkesiyiz halen daha ve birçok tarım ürününün ihraç zamanıydı. Haziran ayı, Mayıs ayının sonları. Ona bağlı bir gelişme. Artı biliyorsunuz turizm.
Bir de aynen şimdi liyakatsizlikten bahsetmiştiniz ya beyefendi.
Turizmin zamanı. Turizmin zamanı. Evet.
Gıda dayalı da bir ihracat var. Ancak biz gıdayı Türkiye'de yüksek fiyata tüketiyoruz.
Evet.
O zaman ortada liyakatsizlik çıkmış oluyor.
Evet.
Çok doğru söylüyorsunuz. Gıdayı yüksek fiyata tüketiyoruz.
Bunu planlayamayan bir devlet politikası yürüten iktidar söz konusu. Ticaret Bakanlığı var, Maliye Bakanlığı var, Tarım Bakanlığı var.
Zaten sorun orada. Yani biz savaş halindeki Suriye'den örnek veriyorum, geçen sene nasıl patates ithal edebiliriz? Ya savaş halindeki bir ülkeden nasıl ithalat yapabiliriz?
Şu anda mevcut tabii aynen savaş halindeki Rusya ve Ukrayna'dan da buğday ithal ettiğimiz gibi.
Ukrayna'dan nasıl tahıl ithal ederiz? Söylenen şu, işte biz makarna çok üretip ihraç ediyoruz. İhracat makarna üretiminde kullanıyormuşuz. Ben çok inandırıcı bulmuyorum. Yani daha geçenlerde Konya'da haber çıktı biliyorsunuz. Devlet Mahsulleri Ofisi'nin kendi deposundan tırlarca ürün çalındığı ve kimsenin de ortaya çıkaramadı. Yani nasıl ortaya çıkarılmıyor ve nasıl cezalandırılmıyor?
Beyefendi, liyakatsizlikten bahsediyorsunuz. Dolayısıyla insanda bir çürüme söz konusu.
Evet.
Düzeleceğini tahmin ediyor musunuz ülkenin? Her anlamda.
Adaletin tesis olması gerekiyor. Size şöyle bir örnek vereyim bu konuyla ilgili de. Örnek veriyorum. Benim kardeşim avukat, oradan bir yola çıkarak örnek vereyim. FETÖ olayları ortaya çıktıktan sonra 17-25 Aralık'tan sonra yaklaşık 3000'in üzerinde 3500 civarında hakim ve savcı görevden alındı. O döneme denk gelen hakimlik, savcılık sınavlarına 3000'in üzerinde avukat başvuru yapmıştı. Ve şeydi işte oransal olarak 1500 kişi falan direkt atanacaktı. 70'i geçen yazılı da sözlüğe girecekti. Benim kardeşim de 70'i geçmişti. Bayağı büyük 80 küsur puan almıştı ama sözlü sınavdan, mülakattan önce 70 barajını yeterince kendi parti mensupları geçemediği için 50'ye çektiler. Sınavdan sonra 50'ye çektiler barajı. Yani ne konuşalım ki bunun üzerine?
Son bir sorum olsun. <laughs> Bugün seçim olsa kime oy verirsiniz? Hangi partiye oy verirsiniz?
Valla şimdi o konuda da çok bir şey yani üzülüyorum, şöyle bakıyorum. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık konusu var maalesef. Maalesef, maalesef öyle bir şey var.
Görüyorsunuz.
Çünkü önü böyle biraz dürüst, biraz şey olup da önü açık kimseyi göremiyorum çünkü izin vermiyorlar.
Teşekkür ederim.
Dürüst politikacı <laughs> maalesef hiçbirinde çok doğru yok.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi gidişat kötü.
Yani bir izah eder misin?
Yani kötü derken her şeyimizi yitirdik. Yani değerlerimizi yitirdik, örnek verelim.
Mesela örnekler verin.
Değerlerimizi yitirdik. Yani
Değer derken neyi kastediyorsun?
yani manevi, maddi, manevi değerlerim, kültürel değerlerimiz, her şeyden uzaklaştık.
Kültürel değerlerim.
Yani adeta, yani şunu söyleyeyim, her şeyimiz para olmuş. Bak her şeyimiz para olmuş ama o da yok.
Paradan kastın rüşvetten mi bahsediyorsun?
Yani rüşvet olsun, haksız kazançtan olsun, ne bileyim yani sömürücülük düzeni olsun. Yani adalet vurgusu hiç yok.
Yani her türlü adalet hiç yok yani. Biz bunu kaybettik. İnsanın adaleti nedir? Vicdanıdır değil mi? Bu vicdan bizde kalmadı.
Mesela bir örnek vereyim adaletten bahsettin deyince.
Evet.
Özellikle meslek haline getirilmiş hırsızlar var bu işi.
Evet.
Kadınlar hamileyken hırsızlık yapıyorlar ve yargıç kendileri serbest bırakıyor.
Evet. Evet. Ya işte evet, genel anlamda söylüyorum yani.
Yani senin malına zarar veriyor. Senin alın terinle kazanmış olduğun malı çalıyor.
Evet.
Yargıcın karşısına yani yakalanıp karşısına çıkarıyor.
Ya anladım, biliyoruz yani.
Yargıç kendisini serbest bırakıyor.
Yani yapanın yanına kar kalan bir düzen var.
Kim oluşturdu bu düzeni?
Her alanda olsun. Bu düzeni kim oluşturdu? Devleti yönetenler oluşturdu. Sokaktaki vatandaş oluşturdu. Nasılsa dedi bu ülkede kanun yok. Ben dedi istediğim şekilde yürürüm. Cezalar caydırıcı değil. Bir yaptırımı hiç yok.
Herkes suç ortağı mı?
Olmayan yerde herkes suç ortağı. Herkes suç ortağı. Şimdi ben bir markete gidiyorum. 3 gün önce aldım. Bir tıraş kremi 33 lira. Örnek vermeyeceğim. Bir markete gidiyordum 57 lira. Aynı marka aynı ürün. Bu adam da kazanıyor. Öteki adam da kazanıyor. Yani onu anlatmayı kim denetleyecek?
Kim denetleyecek bunu? Kör tuttuğunu derler.
Ona derler. Artı denetim yaparken ben memurlara, devletin memurlarına da biliyorum yani. Gidiyorlar, geliyorlar. Ben çalıştığım iş yerine de geliyorum. Devletin memuru geliyor. 3 gün önce telefon açıyor. Geliyor ki ben senin iş yerine denetlemeye geleceğim. Ya bu nasıl denetleme kardeşim? Her yerde bu olur. Şimdi marketleri denetliyorsun. Bir sürü basın ordusu şeyin arkasında böyle denetleme olmaz.
Bir ikincisi market deyince bu üç harfli marketlerden bahsediyorsun.
Yani hepsi aynı. Genel anlamda 3'ü 3'ü 5'i yok yani.
Yok yok, ben şunu söyle. Hayır hayır, başka bir şey söyleyeceğim.
Anladım he.
Bu üç harfli marketler bu kadar çok böyle sokak aralarında çoğalınca ne oldu kardeş? Esnafı bitirdiler değil mi?
Bitirdiler.
Bu kadar çok çoğalmasına kim izin verdi bunların?
Devlet.
Yok, bir dakika, devlet mekanizmasını çalıştıran bir iktidar var.
Tamam. Var. Tamam devlet diyorum, yönetenler.
Bu iktidar bu kadar çok müsaade ederse ne oldu?
Onu diyorum işte. Evet.
Esnaf perişan oldu.
Ya şimdi abi genel anlamda konuşacağım.
Kepenk kapatmaya başladı.
A parti, B parti, C parti demeden. Bizim gerçekten toplum olarak bizi silkeleyecek bir adama ihtiyacımız var. Yön verecek.
Silkeleyecek.
Silkeleyecek. Toplumu silkeleyecek. Bakın. Yanlış anlama değil. Kanun koyacaksın. Örneğin atıyorum bak, yanlış anlama. Avrupa ülkelerinde benim akrabam Norveç'te. Adam restoran işletiyor, diyor ki ben diyor ilk önce diyor devletime vergi veririm diyor. Önceliğim bu diyor.
Neden önceliği o diyor biliyor musun? Orada kanun var.
Yani kanun var. Yani ikinci, evet dur.
Orada yasa var. Sen eğer yanlış bir şey yaptığın zaman gözünün yaşına bakmıyorlar.
Şimdi yaş dur dinle devam evet.
Senin amcan Recep Tayyip Erdoğan, bir saniye, bir saniye.
Aynen.
Senin amcan Recep Tayyip Erdoğan'mış. Senin baban Süleyman Soylu'ymuş demiyorlar.
Yok. Ha, demiyor. Evet.
İcabına bakıyorlar.
Ne, ikinci diyor çalışanımın diyor maaşını ödemek zorundayım diyor.
Orada kanun ve yasa var.
Kalan parayla diyor ben diyor ailemin geçimini sağlıyorum diyor. Adamlarda sistem bu, mantalite bu. Bizde tam tersi. Vergi affı var.
Ben 30 sene çalışmışım. Sen benim vergimi her sene peşi peşi, siz de emekçisiniz. Devlet kesiyor. Ya sen hangi hakka hukuka dayanarak da zenginin vergisini affedebiliyorsun? Hangi hak hukuka dayanarak bunu yapabiliyorsun?
Şimdi hak, hukuk diyorsun, adalet, adaletten bahseden Müslümanlar yönetiyor Türkiye'yi.
Adalet de var yani. Onu diyorum. Onu diyorum yani.
Neden böyle oluyor peki?
Bizden işte bundan kaynaklı.
Norveç Müslüman mı mesela?
Değil abi. Sadece Norveç olayı değil. Amerika'da böyle. Birinci suç vergi kaçırmak. Geri geleceksin kardeşim. Ben olayım, sen ol, kim olursa olsun. Zengin olsun, esnaf olsun. Benden vergi kaçırdığın zaman ben sana 10 yıl ağırlaştırmış müebbet.
Düzelir mi Türkiye?
Düzelecek. Başka türlü yok.
Nasıl düzelecek?
Düzelecek abi. Ne dedim ben az önce? Bizi silkeleyecek birisi lazım. Anlatabildim mi? Ya işte ne diyorum bak, bizi silkeleyecek biri lazım.
Var mı öyle birisi? Var mı?
Vallahi çıkmaz. Bak şimdi konuşuyoruz.
Hem düzelir diyorsun hem çıkmaz diyorsun.
Gelmez. Bak çıkmaz.
Bak hem düzelir diyorsun hem çıkmaz diyorsun.
Çıkmaz. Bak bizi silkeleyecek adam lazım.
Silkeleyecek bir adam çıkmıyor o zaman.
Çıkmıyor. Yok. Şimdi böyle 50 sene sonra da aynı olacak. Yani biz gideceğiz, öleceğiz. Yerimize gelecek kişiler de aynı şeyleri yine söyleyecek.
Bilal uzat bana, uzatsana.
Aynen.
Bak kardeşim, birisi bizi silkeleyecek biri lazım diyorsun da Mustafa Kemal Atatürk gelmiş bu coğrafyaya, diyor ki zorda kalırsanız kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olsun diyor zaten.
Tamam. Heh. Aynen.
Ne diyor?
Öyle diyor da şimdi
Ne diyor? Kurtarıcı kendiniz olun. Olabiliyor mu?
Atatürk'e değerlerine kim sahip çıkıyor? Kim uyguluyor mantalisini? En tepedekinden en aşağı kadar. Kim uyguluyor? Anlatabildim mi? Olay bu yani.
Teşekkür ederim.
Olay bu.
İyi ya.
Nasıl iyi bir izah eder misin?
Nasıl ya abi?
Gidişatı bir izah et bakalım.
Abi şu şekilde. İnsanlarımızın tamam bir kısmı asgari ücret alıyor ama en azından her evde iki tane üç tane çalışan var. Yani ya istisnalar hariç.
Her evde mi var?
O yüzden şöyle bakıyorum abi, herkesin atı, arabası, evi, barkı her şeyi yerinde.
Herkesin mi var mesela?
Ya bu herkesin değil. Önce de herkesin değildi.
Bak benim yok mesela. Abinin de yok.
Ha benim var mesela. İki tane evim var, bir tane arabam var.
45 lira motorun olmuş. 41 lira benzin mesela.
Ha ben haftada 6 sefer dolduruyorum ortalama. Ayda ortalama 6 sefer.
Ne, o zaman senin gelirin iyi.
Ya çok değil abi, aylık 45-50 bin lira para alıyoruz.
Ama şimdi bak, tamam bir dakika.
Atından deva almıyoruz ya.
Şimdi Türkiye ortalamasının üzerinde bir maaş alıyorsun. Yani tabii öyle bakmak lazım.
Ortalamanın üstündeyim, doğru.
Vicdansızlık yapma. Neden? 10 bin lira emekliler maaş alıyor kardeş. Asgari ücret de 17 bin lira.
Orası öyle. Doğrudur.
Tamam mı? Şimdi bu adam senin gibi geçinemez.
Unutma 17 nüfusun Bilal. Nüfusun yarısı.
Haftada da 5 kere depoyu dolduramaz.
Bak
Arabası varsa da dolduramaz.
Ya şimdi tamam orası öyle ama şimdiki abi bak şöyle düşünelim.
nüfusun yarısından fazlası asgari ücret alıyor.
Bunun evinde mutlaka çalışan bir oğlu vardır. Bak istisnaları zaten kailiye almıyoruz. O apayrı. Çünkü çok istisnalar var. İnsanlar yemeğe ekmek bulamıyor. Ayrı mesela. O söz konusu değil. Ama genelde mesela abi insanlar şu an abi benim görüşüm refah içinde.
Ya benim görüşüm öyle. Çünkü şöyle bakıyorum abi. Bütün kafeler dolu. Şimdi gençler kafeleri tüm dolduruyor. Bu gençler çalışıp kazanıp da bu paraları yemiyor. Babasının parasını yiyor. Demek ki babası bunun emekli, çalışan abisi, amcası, dayısı. Ya bir şekilde hayat ilerliyor.
Öyle mi değerlendiriyorsun?
Ya benim görüşüm böyle.
Bak mesela geçen bir haber çıktı. 2 milyara yaklaşmış kredi kartı borcu. Bu neden kaynaklanıyor mesela?
Ya neden kaynaklanıyor abi? Bak benim cebimde param var.
İnsanlar
Şu an cebimde benim 45-50 bin lira para var abi. Şimdi ben demin maaşımı çektim. Şimdi ben cebimdeki parayı yiyorum. Kredi kartım var mı? Var birkaç tane. 3 bin lira 5 bin lira limitle. Kullanmıyorum. Boş boş duruyor. E şimdi insanlar abi kolay parayı yemeyi seviyor. Geri de ödemiyor.
mesela örnek vereyim bir şey.
İş makinesi operatörüyüm.
Bir şey söyleyeceğim kardeşim. 8 milyona yakın emekli 10 bin lira maaş alıyor. O hatta 10 milyonun altında da alan var.
Ya benim kayınpederim de içinde bunun.
Evet. Şimdi ne yapsın? Bak ne oluyor biliyor musun sonra? Bu adam eğer gücü, hani fiziki gücü ve yaşı müsaitse çalışmak zorunda kalıyor.
Çalışmak zorunda.
Tamam mı? Şimdi emekli neden olur bir insan?
Ya şimdi bir de şurası var abi.
Yani rahata ermesi lazım değil mi?
Ya illa ki tabii ki şimdi senin yaşın kaç abi ayıptır sorması?
Ama çalış. 54.
54. Şimdi senin de emekli olman gerekiyor. Emekli misin?
Emekliyim ben.
Heh, çalışıyorsun da ayrıyeten.
Evet. Yetmediği için çalışıyorum ve ben gazeteciyim.
Mecbur çalışıyorsun. Peki abi şimdi şöyle bir soru yönelteceğim ben size.
Bizim meslek devam eder.
Şimdi emeklinin ortalama bir geliri var. 10 bin lira, 15 bin lira artık her neyse. Sabit bir geliri var. Yatsa da kalksa da, yağa da batsa, çamura da batsa bu para geliyor. Şimdi benim emekliliğim yok. Benim sabit bir param yok. Çalıştığım zaman geliyor benim param. Bugün ben 45-50 bin lira para alıyorum. Eğer ki bu emekliler olmasa benim bugün maaşım 80-100 bin lira. Çünkü neden biliyor musun? Diyor ki arkadaş benim 10 bin lira zaten emeklim var ya diyor. Hangi sektör olursa olsun bu. Ben kendi sektörümden bahsediyorum ama bu bahsettiğim ticaret takside olur, markette olur, kafede olur, herhangi bir sektör. Adam 15 bin liralık, 20 bin liralık ya da 30 bin liralık işe gidiyor, 10 bin liraya çalışıyor, 8 bin liraya çalışıyor, 7 bin liraya çalışıyor. Bak ben buna karşıyım emeklilerin yönünde. Ne güzel.
Çalıştıranlara kabahat bulmayalım.
Abi çalıştırana kabahat bulacağız zaten. Asıl kabahat zaten çalıştıranın. Şimdi EYT çıkardı abi. Benim görüşüm EYT yanlış oldu. Niye yanlış oldu abi? Sayı ne kadar artarsa gider o kadar artacak. Ya sen EYT'ni çıkarma. Önceki insanlar nasıl olduysa emekli o şekilde olsun, sen eski emekline sahip çık. 10 bin verene kadar 20 bin ver.
Peki niye çıkardılar o zaman?
Niye çıkardılar abi? Bunu hepimiz biliyoruz. Açıklaması gayet basit. Seçim geldi. Milletinin ağzına bir parmak bas.
Şimdi ne oldu? Şimdi o EYT'yi çıkartan iktidar tasarruf tedbirleri uyguluyor.
Ya şimdi daha ne tedbirler uygulanacak?
Yani bu paralar nereye gitti? Bak emekliye maaş veremeyecek, artış yapamayacak duruma gelmiş iktidar.
Bu paralar nereye gitti abi? Ya geçen abi ben sosyal medyanın birinde bir arkadaşın şeyini dinledim. Daha doğrusu vekil arkadaşın.
Kürsüde konuşuyor. Madem diyor öyle diyor, gelin diyor. Külliyedeki diyor bütün çalışanlar o dahil diyor. Bakanların tamamının maaşını diyor. Herkesin maaşı standart 17.000 TL olsun diyor. Madem 17.000 yeterli bir para diyor. Herkesin maaşı 17.000 olsun diyor. Oradan hotluyorsan boş konuşuyorsun. Boş konuşan ben değilim, sensin diyor. Madem 17.000 güzel bir para, seninki de 17.000 olsun diyor.
Gerçek bu.
Şimdi gerçek olan bu.
Türkiye'nin gerçeği bu işte.
Bak gerçek olan bu. Ama şimdi bir de öbür tarafına bakalım abi. Şimdi bir insan 40-50 bin lira bugün maaş alsa bir evde abi 4-5 kişi çalışan insanların en az 3 tanesi çalışmaz. Çalışacak insan 2 tane. Şimdi bir taraftan da bu yönden baktığın zaman güzel bir şey benim görüşüm. Çünkü abi insanları çalışmaya teşvik ediyor. Çalışmazsa zaten aç kalacağını biliyor insan. Ben şimdi tek başımayım abi, elinizden öpün. 3 çocuğum var benim. Üçü de küçük. Beziydi, mamasıydı, anasının gözü ta. Ama tek başıma Allah'a çok şükür yetişiyorum ama çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Gidişatı soruyoruz beyefendi.
Berbat.
Bir izah eder misiniz?
Yani izah edilecek bir tarafı yok ki. Ekonomi berbat. Emekli maaşları berbat. İnsanlar
Artış yapılacak. Geri adım attı herhalde iktidar.
yapsa ne olacak?
Yetmez diyorsunuz.
Yetmez yani. Bu şartlarda yaptığı en ufak bir artışta marketlerdeki etiketler yarın değişecek.
Böyle bir hale gelmişiz ya.
Öyle hale geldik yani.
Yani emekli maaşına, asgari ücrete veya işte kamuda çalışanların maaşlarına artış yapılacak. Ya ertesi günde işte ona buna zam, yani böyle hale gelmişiz yani.
Yapılmadan etiketler değişiyor. Sıkıntı burada yani. Aynen böyle yani.
Asgari ücrete de sendikalar ara bir zam istiyorlar.
Üretim yok. Yani dediğim gibi yani evet yapılsın artış ama marketlere ve etiketlere denetim getirilsin.
3 seneden beri denetleyeceğiz, denetleyeceğiz diyen bir iktidar var.
Yalancı bir iktidar var. Durum bu yani. İnşallah değişir.
Değişir mi sizce?
Umarım değişir.
Bugün erken seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Yani CHP'ye verir.
Niye CHP'ye verirsiniz?
Yeter AK Parti değişsin gitsin artık yani.
Verdin mi daha önce?
Daha önce verdiniz mi?
Evet. Ekrem, İstanbul'da yaşıyorum ben. Ekrem İmamoğlu'na verdim.
Hayır, AK Parti'ye daha önce oy verdiniz.
AK Parti'ye ilk dönemimde iki kere verdim. Ya
Peki erken seçim de konuşuluyor ara sıra. Sizce olur mu?
olması şart. Olması şart.
Olur mu erken seçim?
Yani bu sene olmaz da 2025 gibi olur.
Olur mu diyorsun? Niye erken seçim olmaya zorlanır Türkiye?
Olması gerekiyor artık. Yani bu ekonomi her geçen gün farklı bir boyutta evriliyor. Yani geçim bugün ekmek 10 lira, yarın ne olacağı belirsiz.
Haberiniz var mı? 2 milyara yaklaşmış kredi kartı borcu.
Ya benim şu an cebimdeki kredi kartımın bugün son ödemesiydi.
Ödeyemediniz mi?
Ödeyebildim. Çok zor. Ya ben esnafım.
Ödeyebildiniz.
Zar zor ödeyebildim.
Bir esnafsınız bir de.
Yani ödeyebildim. Ama bir dahaki ay ne olacak? Bir sonraki ay yani borcumuz var tabii.
Borcunuz var mı?
Yani borcu olmayan
Niye borcunuz var beyefendi?
yaptığımız işlerden dolayı var yani. Bir esnaflıktan dolayı yani bir bu ticareti yürütebilmeniz için dönmesi için yani borca giriyorsunuz.
Yani esnafsınız ya. Normal dönmüyor çarklar.
Borç olmadan hiçbir şey olmuyor. Ya kredi kartına yükleniyorsunuz ya farklı bir yani mal alacaksınız.
Yarın ne yani sattığınız malın yarın ne olacağı belirsiz. Yani bugün atıyorum ben sigara kullanıyorum en basitinden. Yani geçen hafta 69 liraya aldım sigara, bugün 72 lira. Yarın 75 lira olmayacağının bir garantisi yok.
Soruyoruz sürekli. Eğer erken seçim olursa ülkenin ekonomisi, bu bataklığa saplanmış ekonomi düzelir mi? Düzeltilebilir mi?
Bu hemen olacak bir şey değil. Bu benim gözümde, ben bu 48 yaşındayım.
Ne kadar zamanda olur hemen olmazsa?
Birçok devalüasyon gördüm. Yani Demirel'inden tutun Ecevit'inden Özal hükümetlerini gördüm ama gayet tabii.
Tansu Çiller'in krizini de görmüşsünüzdür.
Bu süreç yani tarıma ve üretime endekslenirse gelecek olan hükümet 10 sene içinde dümdüz oluruz.
O zaman 10 sene biz çekeceğiz.
Çekeceğiz tabii yani. Yani bu 22 senedir bunlara oy verenler düşünsün. Ben düşünmeyeceğim onu.
Ama sen de çek.
Hep beraber çekeceğiz.
Sen de oy vermişsin.
Ya ben ilk iki seçimde oy verdim. İnkar etmiyorum.
Kendini sorumlu hissediyor musun artık?
İlk ikisinden hayır. Ben 2010 şeyden beri, 2009'dan beri oy vermiyorum kendime.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gidişatı soruyoruz.
Valla gidişat belli.
Nasıl belli abi? İyi mi yani? Güzel mi?
Baştakilere güzel. Ama vatandaşa sorarsan vatandaşın durumu vahim. Durum ya vahim yani. Gerçekten de durum vahim yani. Ülke nereye gittiği belli zaten. Tasarruf yapın diyor. Tasarruf. Sen sarayın giderlerini, masraflarını kıs. O zaman biz de tasarruf yapacağız. Neyin benim olmayan şeye nasıl tasarruf yapayım? Elektriğe zam, doğalgaza zam, suya zam, Allah'ın verdiği her şeye, her şeye.
Motorine zam.
Ondan sonra onlara güllük gülistanlık ama vatandaşa sor, vatandaş hiçbiri memnun değil yani. Değil.
Nereye gidiyor abi Türkiye?
Vallahi Türkiye uçuruma gidiyor. Uçurumun başına gelmiş. Yakında inecek aşağı. Çünkü niye? 20 milyon Suriyeli var bu ülkede. Yani he?
O kadar yokmuş ya. O kadar yokmuş.
Kim diyor?
Öyle söylüyor. İktidar yetkilileri öyle söylüyor.
Ya onlara zaten onlara sorsan onlar diyor Türkiye güllük gülistanlık. Oh. Onlara güllük gülistanlık abi. Vatandaşa sor ya.
Emeklilere biliyorsun bir artış yapıldı. Yetersiz olduğu için tepkiler var. Bir ara zam daha geleceği iddia ediliyor. Yeterli olacak mı ara zamla birlikte?
Ya bu zam yapmasın. Vatandaşın yani emekliye zam yapmasın. Bak ben de emekliyim. Bana zam yapmasın. Ben zam istemiyorum. Ama ülkeye pahalılık önlesin. Pahalılığı önlesin. Bana zam yapmasın. Pahalılığı önlesin. Yani iktidar şu anda iktidar ipi kaçırmış, ipin ucunu kaçırmış, ipi
İpin ucu kimin elinde abi?
Kimin elinde belli abi. Saraydaki beyefendinin. Recep Tayyip Erdoğan. Onun elinde abi. Her şey, avukat, savcı, hakim, her şey. Ben her şeyden biliyorum diyor. Ben ekonomistim diyor. Ya ekonomist. Yani sen savcı, sen hakim, sen anayasa başkanı, sen ondan sonra ekonomiden sorumlu. Getiriyor bir tane, ya ekonomiden anlayan birini getireceksin başa. Ekonomi. Beni götürsün, ben ne anlarım ekonomi?
Mehmet Şimşek ekonomiden anlamıyor mu?
Anlamıyor abi. Anlamıyor abi.
Niye getirdi o zaman?
Abi bu ülkede okumuş genç insanları getireceksin. Ben 60 yaşındayım. 60'ından sonra abi kafa çalışmıyor. İktidara gelmeyecek. Onu seçmeyeceksin. Genç beyinleri seçeceksin. Bu ülkede okumuş mühendis var, hakim var, savcı var, öğretmenler var, ekonomistçiler var.
Abi bugün erken seçim olsa kime oy verirsin?
Benim oyum belli abi. Ben milliyet. Ben millet.
Yani millet derken?
Ne? Ben milliyetçi değilim.
He.
Millet İttifakı'na veririm. Ben milletçi.
Millet İttifakı yok artık.
He.
Millet İttifakı yok.
Cumhur İttifakı var ya.
Millet İttifakı dağıldı biliyorsun.
Ya nerede dağıldı? Bırak Allah'ın sen. Onlar hepsi ne yaptılar? Ele ettiler, delevere ettiler. Kürt mebesi nöbete, her gün nöbete gönderdiler. Ne yaptılar?
Son bir şey diyeyim.
Kılıçdaroğlu'nu kandırdılar. Ondan sonra
Son bir şey söyleyeyim abi. Bu bataklıkta çırpınan ekonomi düzelir mi sence?
vallahi ben ekonomist değilim. Ekonomist olmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim ama
Ama senin yaşın itibariyle bir sürü iktidarlar gördün. Bu ülkede krizler gördün. 94 krizi gördün mesela. Tansu Çiller gibi bir şey vardı başımızda.
Ekonomi, Erdoğan ne zaman ölür, ekonomi düzelir.
doğru söylüyorsun. Yok ekonomi ya bak güzel güzel abim. Şimdi ekonomi ne kadar bozuk olursa olsun biz ekonomiyi vatandaş olarak güçlendiririz. Ama milletin ahlakı bozulmuş. Ahlakı düzeltemezsin. Bu insanların ahlakı bozulmuş. Fuhuş, eroin, esrar, adam kaçırma. Her şey var.
Cinayet.
Cinayet, kadınlar öldürülüyor. Ya bir tanesi namussuz ya. Ya bu öldürenler hepsi namussuz mu ya? Ya bunlar iktidarın bu 20 sene içerisinde ülkeyi ne hale getirdi? Geçen AK Parti'nin bakanı
Evet.
itiraf etti. Dedi ki biz ülkeyi batırdık dedi.
Anladım. Teşekkür ederim. Abi size soralım. Gidişatı soruyoruz.
Vallahi abi Tayyip gitmeden bu memleket düzelmez.
Ben gidişatı soruyorum. Sen Tayyip gitmeden bu düzelmez ülke diyorsun ya.
Abi gidişi kötü.
Hep Tayyip'ten abi. Baş kötü. Hırkızlık memlekette var.
Bir saniye, bir saniye.
Hırkızlık var abi. Başlarımız hırkız. Hırkız, hırkız. Başka bir şey diyemem. Tayyip gitmezse memleket düzelmez.
Gitmezse ekonomi nasıl?
Bu memleket batar. Bitik abi, bitik. Acı.
Ama sigara içiyorum bak. Ekonomi düzgün sana.
Sigara İran'dan gelmiş, kaçak sigara.
Kaçak sigara içiyorsun.
Tütün abi. Ya 15 lira sigara içiyor.
Emekli misin?
Hayır.
Çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Emellik yapıyorum. Gece bekçilik yapıyorum. Ya.
Emekli olacaksın mı?
Kısmet olsa.
Emekli olunca kaç para maaş verecekler biliyor musun?
Abi.
Bozdur bozdur abi.
<laughs> Bitir bitir. 13 lira kira veriyorum abi. Çocuklarım bakmazsa acıktan nefesim çıkmaz.
Çocuklar mı yardımcı oluyor?
Yardımcı onlar oluyor.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür